Merhaba arkadaşlar. Önümüzdeki Malatya maçı için çok sevdiğim arkadaşım, tribünün de sevilen simalarından Tiyanşan olarak tanınır kendisi. <laughs> Kardeşim benim. Semih'le e, konuşmak istedim. Semih benim e, liseden sıra arkadaşım. Biz çok maçlara gittik Semih kardeşimle beraber. E, ve küçük yaşlarda gittik. Çok F M'de oynamışızdır yani. Çok Şampiyonlar Ligi finalinde de kalmışızdır yani kardeşim.
Aynen. <laughs>
<laughs> E, hoş geldin Semih öncelikle.
Hoş bulduk kardeşim. Valla Batucuğum, e, güzel bir proje yapmışsın. Hayırlısı olsun öncelikle. E, ben de katılmaktan çok memnuniyet duydum. E, çok da eski arkadaşız seninle, liseden, lise birden dediğin gibi sıra arkadaşıyız.
Aynen.
E, çok maça gittik. Biraz şu, şu zamanda arayı açtık ama iş güç, evlilik.
Aynen.
<laughs> Yine de bu programda karşı karşıya sohbet edebilmek güzel oldu.
Bak bak ne getirdim ben yanımda. Bak ne getirdim yanımda.
<laughs>
Senin düğününde şat yaptığım bardağı <laughs> çarptım hatıra olsun diye.
Aynen. <laughs> En son düğünde görüşebildik herhalde zaten.
Düğün, düğün düğünde de Göztepe. Aynen Göztepe etkisi yok ya, sonra maçta görüştük illaki Doğanlar'da.
Doğru doğru. Açılış maçında falan da görüştük aynen.
Açılış maçında da görüştük.
Ondan sonraki maçlarda zaten e, aynı tribündeyiz, aynı yerdeyiz. Yan, hemen hemen yan yana sayılırız.
Aynen. iki yüz on iki akar mı kardeşim?
Aynen aynen. <laughs>
Çok tantanası dönmüştü dönem. Ee, ilk hani ısınma turları için bir iki anıyla başlayalım istersen. Biz az önce de konuştuk.
Olur.
Beşiktaş maçına gitmiştik. O zaman üçüncü lig ikide miydik?
<laughs> Evet.
O, e, patır patır düştüğümüz sezonlardan bir tanesinde.
Ee, valla galiba e, ikinci ligden e, düştüğümüz sene, ikinci ligden üçüncü lige düştüğümüz sene o transfer yasağı olduğu iki bin üç iki bin dört sezonu e, ya da iki bin dört iki bin beş sezonu, e, iki bin dört iki bin beş kalede Cenk Gönen, e, Türkiye Kupası maçı Alsancak'ta, kapalıyla balkon bizde, açık tribün Beşiktaş'ta.
İki, aynen. iki bin üç, iki bin üç, iki bin dört, iki bin dört, iki bin beş. Aynen. Kalede Cenk vardı. bir sıfır. Aynen.
Senle dersten kaçıp <laughs> aynen aynen.
Kap-, Kapalı'da bayağı olay çıkmıştı o maçta. Biber gazları falan atılmıştı.
E, bayağı kapalı da olay çıkmıştı. Biz balkondaydık seninle. E, sınıftan kaçıp İnönü'de <laughs> e, balkonda bayağı göz göze
Aynen. Bir elimizde atkı, bir elimizde şey, e, kravat sallıyorduk.
Aynen. Sosyal bilgiler dersi. <laughs> Hayat bilgiler kitabı falan. <laughs>
Güzel, sen kitapla falan gelmiştin ya. Ayağınızın altına otururuz falan diyordun.
Evet abi bayağı bildiğin kaçtık yani. <laughs>
Tabii tabii, çok güzel zamanlardı ya.
Aynen aynen.
Eğlenceliydi. Veysel atmıştı o maçta da golü, yanlış hatırlamıyorsam Beşiktaş.
Veysel atmıştı aynen. Bizim Cenk, e, Cenk'in galiba ilk maç ilk maçı mıydı?
Cenk çok iyi oynamıştı.
Hani yeni yeni oynamaya mı başlıyordu?
İlk iki maçlarındandı.
E, bayağı da iyi oynamıştı. Böyle zeminde böyle bir çamura takılıyordu top devamlı.
Aynen.
E, Alsancak'ta bir, bir şanssız bir golle bir sıfır kaybetmiştik ama güzel bir anıydı. Bayağı kapalıda da olay olmuştu. Çok gittik deplasmana da <laughs> beraber. O üçüncü lig, ikinci lig zamanı.
Bir, bir, bir deplasmanda dayak yiyorduk hatta ya. Ne? Bozüyük diye hatırlıyorum ben. Sen Fethiye dedin galiba değil mi? Benim mide sıkıntılarımın olduğu dönemlerde yine.
Fethiye'de tutturdun ben soda istiyorum, soda istiyorum diye. <laughs> Girdik deplasman tribünün oradaki bakkala, ortalık karıştı orada. O sonra tatlı oldu.
Fethiye'de bizim ilk açılış maçımızdı. İkinci lige çıktığımız galiba. Çok güzel.
Abi doğum günümdü benim. Çok iyi hatırlıyorum. otuz Ağustos iki bin sekiz.
Aynen.
Ee, doğum günümdü. Bayağı parmak arası terlikler, havlular, e, tatil yaparız diye <laughs> Ölüdeniz'de denize gireriz diye gittik. Orada savaş çıktı ya.
Aynen. O otuz beşinci dakika şovu, ekmeği tuza banıp vesaire.
Aynen.
O orada patladı zaten.
Ya tribün, tribün efsaneydi Kardo ya.
Çok iyiydi abi o maç.
Tribün müthişti yani. Hani yaptığımız en güzel tribünler, en keyif aldığım tribünlerden bir tanesiydi ya. Portatif'in de tadını özledik yani. <laughs>
Biz Turgutlu'ya da beraber gitmiştik galiba, değil mi?
Turgutlu'ya gittik. beş beş attığımız maçta.
Ha, Gayip Efendi, Gayip Efendi Spor.
Aynen aynen.
<laughs> Saçma sapan maçtı.
Ee, bayağı saçma sapan ne varsa gittik Kardo, senle göz gözün peşinden her yere gittik. <laughs> Aynen.
Aynen, güzel zamanlardı. Şimdi önümüzde Malatya maçı var. Ee, Ünal Karaman, iki maçlık bir Ünal Karaman serüvenimiz var. Denizli Spor maçında çok inanıyorduk takıma. Ünal Karaman'a ben çok inanıyordum. Ee, kontraya yatarız, atarız, iki tane atarız, biter gelir bu iş diye düşünüyordum. Ama çok beklediğim gibi olmadı. İlk yarı özellikle Ünal Karaman'ın da açıklamasının olduğu gibi e, ilk ikinci yarıyı kabul edebilirim belki ama ilk yarı boşa giden bir zaman olarak değerlendiriyorum dedi.
Boşa giden bir kırk beş dakika. Aynen öyle.
Sen ne diyorsun? Denizli maçında ne olmadı? Ünal Karaman mı beceremedi? Çünkü bir öncesinde hani yardımcı teknik direktörlerle işte İlhan olsun vesaire iki maçlık çok iyi giden, çok gol atan bir Göztepe vardı. Beşiktaş maçında tamam kapanmamız gerekiyordu. Daha savunmaya ağırlık vermemiz gerekiyordu. Yaptık. Güzel de oynadık bence. Hani kimle konuşsam Beşiktaş maçıyla ilgili güzel e, yorumlar yaptılar.
İyi mücadele vardı.
Ama Denizli maçında olmadı abi. Yani Sagal çok büyük etki gösterdi ilk yarı özellikle. E, bir şekilde durduramadık özellikle Sagal'ı. İşte ne bileyim Recep Niyaz aralardan çok çıktı, çok yıprattı bizim takımımızı. Alparslan orta sahada yıllardan sonra oynadı. Çok doğru bir hamle miydi? Denizli maçında kısaca ne olmadı? Ne düşünüyordun sen? Neyi beceremedik? Ünal Karaman neyi beceremedi? Göztepe takımı neyi beceremedi? Hızlıca da bir e, görüşlerini alayım ben senin.
Vallahi kardeşim, e, Denizli maçına kadar ki süreçte bir e, İlhan Palut'la ayrıldıktan sonraki üç hafta gayet güzel gittik aslında. Yani e, ilk Konya deplasmanından bir üç puan, iyi oyun. Sonra Gençler Birliği maçı. Gençler Birliği maçı aslında biraz aldattı bizi. E, rakip de çok zayıftı. Yani hani orta sahayı geçemeyecek kadar öndeki dörtlüsün tamamen yoktu. E, bayağı zayıf kaldılar. O maçtaki bir oyun biraz bizi yanıltmış olabilir. Sonra Ünal Karaman geldi, hemen zor bir Beşiktaş deplasmanı. Zaten orada oynayacağın oyun belli. E, topu rakibe verip hani ancak hızlı çıkabilirsin. E, onu da orada fena yapmadık. Yani zaman zaman özellikle ikinci yarı daha cesur hamlelerle e, fena oynamadık ama e, bazı Ünal Hoca'nın tercihleri olsun, bazı ufak tefek aksaklıklar olsun. E, şans yanımızda olmadı. Oradan puan alamadık. E, Denizli maçına gelirsen, Denizli maçına aslında ben son iki gün kalaya kadar e, çok olumlu bakıyordum. Yani kesin diyordum hani kazanırız.
Aynen.
E, Denizli'nin eksikleri, camianın durumu, bizim e, psikolojik olarak çok daha iyi durumda olmamız. Ama e, şöyle bir aktör, faktör oldu. Denizli maçından iki gün önce Hakan Kutlu'yu göreve getirdiler. E, Ki ben şeyi de diğer hocayı da çok severim.
Aynen.
E, Yalçın Koşukavak da çok iyi bir hocadır.
Burak Yalçın.
E, ama orada bir bazı problemler oldu. Hemen camiayı bilen Hakan Kutlu'yu getirdiler. Hakan Kutlu da gerçekten hani bir gün önce de babasını kaybetmesine rağmen e, takımı kenetlemiş. E, ondan sonra dedim hani biraz e, sıkıntı olabilir. Yani daha dirençli olacaklar. Hani hoca için oynarlar. Hoca biraz toplar.
E bir de şeyi de görüyorlar ister istemez. Şimdi Denizli takımı, Ege takımı, iki tane Ege takımı var ligde. E Göztepe hani bir tık bir tık değil, büyük, daha büyük bir camia.
Aynen aynen.
İşte her gittiğimiz yerde vakti zaman Isparta'ya giderdik. Büyük derbi derlerdi. E, Denizli de bunu derbi olarak görüp ayrı bir hazırlanıyordu.
Tabii tabii.
Bizim aynı Beşiktaş'a hazırlandığımız.
Ya onlar o kendi tabii tabii kendi işlerinde o motivasyonu sağlamışlardır. Yani biz öyle bakmıyoruz olaya belki ama onlar hani Ege derbisi şöyle böyle bir o motivasyonu sağlamışlardır. Ya ben e, biraz da biz buna çanak tuttuk. Şimdi saha içine gelirsek e, zaten kadro açıklandığında aramızda da konuştuk arkadaşlarla. Yani Alparslan hamlesi orada e, biraz beni zaten şüpheye soktu maçtan önce. Yani dedim anlam veremedim açıkçası pek. Neden anlam veremedim? Alparslan yaklaşık iki senedir hiç ön libero mevkinde oynamıyor. Oynadığım maçlarda da zaten hani aldığı toplar, dönüşü, e, yaptığı fauller yani ağır kalıyor orada biraz. Hani kaleye, e, rakip kaleye sırtını dönmekte hani Alverde orada zorlandığı maçları çok izledik zaten. Ne, ne zaman Alparslan kendini buldu? Stopere geçince Alparslan kendini buldu. İyi oynamaya başladı. E, bu Esiti hamlesi gelmişken e, bu Alparslan'ı e, orta sahada Alparslan hamlesiyle başlamak bana pek e, mantıklı gelmedi açıkçası. Yani anlam veremedim bu konuda. E, Esiti ile başlayabilirdi ama tek e, şey bu mu? Değil. E, saha içine baktığımızda iyi mücadele etmeyen bir Göztepe gördük bu sefer. E, zaten her zaman yakındığımız bir şey var. E, biliyorsun sen de. E, istediğimiz itirazları, yani o saha içine agresifliği, hakeme agresifliği, rakibe e, agresifliği göremiyoruz takımda. Yani ısrarla bunu görmek istiyoruz ama göremiyoruz.
Evet.
E, bu agresifliği de sahada mücadeleyi koymayınca zaten Süper Lig'de yani kolay maç yok aslında. Yani iyi mücadele ettiğin zaman kolay olabilir ama iyi mücadele etmediğin zaman en sondaki takıma da yenilebiliyorsun. Acı bir galib, mağlubiyet oldu yani. Diyecek bir şey yok.
Yani ben şunu düşünüyorum. Aynı görüşlerdeyim birçok noktada. Ee, Obinna araya çok top, yani top aralarına çok geriye olmasına rağmen pas konusunda inanılmaz beceriksiz bir adam. Yani e, o şeyiyle, e, fiziki gücüyle, hızıyla e, bir artısı var ama e, işte teknik olarak, kafa olarak çok zayıf bir adam olduğunu düşünüyorum. Çıkış paslarında Beşiktaş maçında da aynı hataları yaptı. Denizli maçında inanılmaz hata yaptı. Bir şekilde o e, Obinna'nın etkisini azaltabilmesi adına defansla e, savunmanın, defansla orta sahanın arasına Bir kişiyi daha koyabilmek adına, hani o çıkış paslarını daha rahat yapabilmek adına Alparslan hamlesi, hamlesi yaptığını düşünüyorum ben hocanın. Ama dediğim gibi hani orada Esiti çok daha artı olabilir. Çok sert olmamasına rağmen, yumuşak olarak eleştirmemize rağmen Yalçın hamlesi eğer hani savunmadan çıkarken sıkıntın varsa almadı abi.
Ya Yalçın'ı kadroya bile almadı ya.
Yani şöyle bir şey var, daha takımı da bilmiyor.
Yani Soner'in olmadığı bir hafta, yani lafını bölüyorum ama Soner'in olmadığı bir hafta Yalçın'ın bence kesinlikle kadroda bulunması gerekiyor. Hani sekiz numaralı pozisyon dediğimizde hani Yalçın orada alveri iyi yapabilecek, hani pas dinamiğini sağlayabilecek bir oyuncu ama e, Yalçın'ı da almayınca e, o bölgede iyice tıkandık zaten.
Aynen.
Alparslan, hani Esiti, Obinna bunlar e, ayakları sınırlı oyuncular.
Pas yapabilen adamlar.
Yani kapasiteleri belli kapasiteler, yani ön hücuma topu geçir, geçirmede yaratıcılıkta sıkıntılı oyuncular.
Aynen.
E, Zurhi hiç oynamadı. E, bunlardan zaten belli sayıda hücum katkısı alabiliyorsun.
Aynen.
Alamıyorsun daha doğrusu. E, o zaman iyice tıkandık işte.
Aynen öyle. Zaten Zul bitirdi.
Yani Soner'in yokluğu bizi çok aşırı et, et, etkiledi.
Aynen öyle. Ya Zul'de şunu görüyoruz. Yanındakiler oynadığı zaman oynayacak abi. Ee, iyi, iyi oynadığımız maçlarda çok daha iyi performans gösterecek ama o yani kötü olduğumuz maçlarda sahada bile olmayacak Zul. Öyle bir adam olduğunu gösterdi.
Kardo bir de e, yani şöyle de bir şey var. Yani böyle maçlarda deplasmanda özellikle skoru yakalaman lazım. Yakalayamadıkça bir rakibin direnci artıyor. İkincisi de sana o istediğin boş alanları vermiyorlar. Yani şimdi adam öne geçti zaten. bir sıfır öne geçtikten sonra sana o istediğin alanları vermedi. Yani Zulf bu alanlarla daha da etkili olan, yani boş alanı çok iyi kullanabilen bir adam.
Vermez.
Ama hiç o alanları vermeyince rakip, bir de şimdi ilk Süper Lig'e geldi. İlk iki üç hafta tanınmıyordu, bilinmiyordu. Ona göre fazla önlem alınmadı ama şu an artık Zulh'e bu saatten sonra önlem alınmaya başlayacak. Yani şimdi bak bakıyorsun, yani bu takımda diyorsun Zulh'e, Halil'e önlem alırsam ben bu adamları kitlersem ben Göztepe'yi durdurabilirim.
Aynen öyle.
Yani bazı şeyler artık ortaya çıkmaya başlayacak. E, kolay olmayacak yani. O Zulh'ün de işi bundan sonra kolay olmayacak.
Eksiğimiz, hiç eksiğimiz yok. Soner dönüyor.
Hiç eksiğimiz yok. Yavaş de geldi.
Kardeşim ya biraderimiz de geldi. O konuya transfer tarafında detaylı gireceğiz.
Aynen.
Ama gene Malatya maçı konuşurken de hızlıca konuşuruz. Ee, nasıl bir on bir ile başladı? Senin tahminin nedir? Alparslan olmayacak büyük ihtimalle. Denerse stopere dener belki. Ee, Ünal Karaman da birazcık daha öğrendi takımı. Hani hiç bilme, bilmiyordu. Çok büyük ihtimalle bunu gösterdi geldiğinde takıma zaten. Ee, nasıl bir on bir ile başlarız Malatya maçında? Ee, nasıl ilerleriz? Maç içi senaryosu tahminin nedir ve en son skor tahmini alayım senden.
Şimdi Ünal Hoca ile ilgili, Ünal Hoca'nın maç sonu yaptığı açıklamaları sen de dinlemişsindir. Dedi ki ilk kırk beş dakikayı boşa attık. Aslında bazı oyuncularla ilgili de ne alıp ne veremeyeceğimizi gördük. Yani şimdi bu aslında bana ya hem Alparslan hem bazı oyunculardan da istediği verim alamadı.
Bu da Alparslan'a mıydı taş?
Gördü yani onu, bazı şeyler denedi olmadı. Beklerin yetersizliğini gördü.
İleride Şerif'in çaresizliğini gördü. Tripic'ten e, Tripic'in ikinci yarı düşeceğini <laughs> görmüştür artık. Yani devamlı Tripic dediğimiz arkadaş dakika altmışta düşmeye başlıyor. Yani bunu hepimiz biliyoruz. İşte Beşiktaş maçında hani seksen beş dakika falan oyunda kalmasına da anlam verememiştim ben. E, şimdi bazı şeyi gördü ama yani e, işte dediğim gibi Alparslan muhabbeti.
Gol attı diye kaldı.
Yani Alparslan iki senedir orada oynamıyor. Sen Alparslan'la başlıyorsun, ikinci yarı çıkarıyorsun ve diyorsun ki boşa atılmış bir kırk beş dakika oldu. Bazı şeyleri yeni gördük. Yani aslında bunu görmek için e, çok da denemeye ihtiyaç yoktu. Yani sen sekiz tane yardımcınla e, göreve geldin. E, hocam bir zahmet yani onun o arkadaşla o ön libero'da başlamayacağını bilmen gerekiyor. Yani burada e, hoca, hocanın boşa attığı bir kırk beş dakika olarak görüyorum ben onu. E, bu hatayı bir daha yapmayacaktır. E, hocanın bu hataları yapma lüksü var mı? Şu an için var. Ama e, lig kızıştı. E, düşme hattıyla aramızdaki puan farkı beşe düştü. E, ileride bu hataları yapma lüksü olmayacağı zamanlar gelecek. Yani e, bence mesela bu maçta bir hata yapma lüksü pek kalmadı hocamızın.
Aynen.
Yani bu maç çok kritik bir üç puan bizi bekliyor. Yani bu üç puanı almamız gerekiyor. Ee, onun için büyük ihtimalle S T ile başlayacaktır. Ee, Obinna da tek ön libero oynadığı zaman e, üç dört maç çok iyi performans gösterdi aslında. Obinna önde Soner, e, Zurk ya da Obinna'nın yanında Soner.
Aynen.
E, Obinna'nın üç dört tane maçını hatırlıyorum ama dediğim gibi pas istasyonunda falan hani sıkıntılar yaşıyor. Hani kaptığı topları doğru değerlendirmede falan e, problemler yaşıyor. Esiti ona göre daha bu işi iyi yapabilecek bir oyuncu gibi. Hem daha güçlü kuvvetli, hem hava toplarında daha etkili, hem ayağı daha iyi, daha dikine gidebilen e, bir oyuncu. Esiti'yi kullanır orada. Önde de Soner Zur e, bir kanatta Tripic'in etkinliğinden dolayı, hani etkili olamadığından dolayı Diabate olabilir. Ya da hani maç başında Diabate yerine Şerif'i sola atıp Jahovic'le başlayabilir. E, farklı senaryolar var. İnşallah e, yaptığı hocanın yaptığı kadro tercihi e, başarılı olur. Yani bir şey yok.
Başarıyı bize getirecektir inşallah. Şeyi, e, şimdi kanatta eksikliğimiz var belli ki. O yüzden Diabete geldi. Ondan önce Beykan Şimşek geldi. Ne düşünüyorsun Beykan hakkında? Yani çok büyük yıldız olacağı bekleniyordu.
Ya Beykan hakkında <laughs> yani şimdi öyle bir dönemde geldi ki yani çok da öyle iyi durumda değiliz. Rahat hani hadi Beykan'a e, fırsat tanıyalım. E, hadi bu çocuk da oynasın diyemiyoruz yani. Şu an altı yedi maçtır kulübede e, daha beş on dakika görebildik.
Aynen.
E, fırsat bulursa değerlendirebilir mi? E, emin değilim ama yani
Ya şey Ünal Hoca da sever ya böyle hani şans verilmemiş adamlara boşluklardan şanslar çıkartsın. İşte Trabzon'da çok yaptı bunu.
aslında bu iki maçtır ben bekliyordum hani bir oyuna sokulabilirdi. Yani bu kadar yaratıcılıkta problem yaşadığımız ön tarafta e, iki maçta hani bu kilidi açabilecek bir oyuncu Beykan aslında.
Aynen.
Yani senin oyuncu tipine baktığında hani kulübendeki Beykan buna çok uyuyor.
Çok iyi bir oyuncu değil ama profil olarak buna uygun bir profil.
Yani çok ekstra bir oyuncu olmasa da sen şimdi Mossoro'yu, Guilherme'yi, e, Burak Süleyman'ı gönderdin. Bunlar hepsi yaratıcı oyuncu, yaratıcı özellikleri olan araya bir top salabilen bir oyuncular iyi kötü.
Aynen.
E, Beykan da bu kalibrede bir oyuncu. Yani Beykan da bu tarz bir oyuncu. E, ama faydalanmayı tercih etmedik. E, hocanın teknik eğitim kararı. Yani diyecek bir şey yok. Biz de izlersek göreceğiz.
Peki e, daha biz de bilmiyoruz aynen.
Yani daha sağlıklı yorum yapabiliriz.
Yani sadece potansiyelli bir adam olduğunu.
Evet evet yani şu an ne desek havada kalacak yani biraz.
Aynen öyle. Batuhan'a ne diyorsun? Yani iki sene önce geldi Pendik'ten, çok büyük umutlarla geldi. Gelen hiçbiri şans vermiyor. Yani sol, sol bekle oynama ihtimali de olabilen bir arkadaşımız bana sorarsan.
Yani
Sol açıkta da değerlendirilebilir ama hiç değerlendirmiyoruz. Fiziki bir eksik. Ee, o hani bu Süper Lig kalibresinde mi değil? Eğer öyle değilse neden kiralanmıyor? Batuhan'ın varlığı yokluğu bir. Yani
geçen sene bir Altınordu'ya kiralamıştık aslında. Şimdi o Pendik zamanında hani Pendik'i çok takip etmedik ama duyduk gördük. E, orada gayet iyi top oynamış. Keşke bir sene daha bıraksaydık orada. Yaşı da geçti. Keşke bir sene daha orada bir ikinci ligde bir tecrübe kazansaydı. E, e tabii dediğim gibi o fırsatı ya kullanmak gerekiyor. Çok büyük forma şansları da vermedik açıkçası. Yani bir Gökdeniz Bayraktar kadar oynamadı. Yani Gökdeniz kadar bir yeteneği var mı onu da bilmiyoruz ama e, Altınordu zamanını pek iyi değerlendiremedi.
aynen.
Üstüne döndü bir sakatlık, orada dönmeden önce bir sakatlık yaşadı. E şimdi yeni yeni oluyor. Batuhan yani yine bir kiralanması gerekiyordu bence devrede. En azından bir ikinci ligde bir takıma kiralansaydı e, bir forma şansı bulabilirdi. Ben ikinci yarıda hiç forma şansı falan bulabileceğini zannetmiyorum açıkçası. Ama
Hiç kadroya bile gel şey on bire giremez diyorsun.
pozisyon olarak e, çok ekstrası olan bir oyuncu olmadığı için sol ön yerine sol bekte kullanmayı tercih ederim. Yani ben Batuhan'ın kariyer planlamasında olsam yani e, sol bek olmak isterim.
Ben de.
<laughs> Yani öyle ekmeğini kazanabilir ama sol önde işi zor olur.
Ben de. Aynen öyle. Aynen öyle gözüküyor. Malatya Spor cephesinden baktığımızda şimdi ben aslında iki Göztepe'li bir rakip diye bir program yapıyorum. Bu hafta e, hani eski şeyler vardı. Atari kasetleri vardı. dokuz yüz doksan dokuz in bir gibi. Ben de seni bu hafta iki in bir olarak bir Malatyalı bir Göztepe olarak. <laughs> Ha, şakası tabii bu işin. Malatyalı falan değil. Sen has ve has Göztepe'li kardeşimsin benim.
Yok şaka bir yana
E, ama hani Malatyalı olduğunu da alttan bir geçelim. <laughs> geçelim. E, ne düşünüyorsun? Ne olur sence? Hani Malatya'da çok da iyi durumda değil. E, berabere ucu ucuna kaldılar son hafta. Şimdi onlarda da Umut Bulut faciası var. Çok kötü oynamasına rağmen hala oynuyor. İşte e, Adem Büyük bayağı golcü bir isim Malatya tarafında. E, ligin en fazla gol atan Türk futbolcusu şu anda. E, bizim de zamanında hani hem Kasımpaşa zamanında Göztepe'ye de çok istediğimiz Adem Büyük'ü çocukluğundan beri takip ettiğimiz, sevdiğimiz, ikimizin de sevdiği futbolculardan bir tanesi. E, sence skor ne olur? Maç içinde ne, ne, ne olur, ne değişir? Nasıl bir dinamikle e, başlarız, devam ederiz?
Vallahi kardeşim dediğim gibi Malatya çok da iyi gitmiyor. Ee, geçen haftayı da pek iyi geçirmediler. Ee, Umut dediğin gibi formsuz. E, Kubilay cezalı. E, ön tarafta bir problem var.
Aynen Kubilay
Yani e, Tetteh de bir türlü form tutmadı.
T T de yoktu galiba son maçta.
E, dediğin gibi biraz Adem'in ayağına bakıyorlar. E, Hamza Hamzaoğlu genelde dördünü birden kullanmayı tercih ediyor. Umut, Tete, e, Adem, Kubilay. Özellikle Kubilay'ı çok iyi kullanıyordu. Kubilay'ın cezalı olması bizim açımızdan bence iyi oldu. Umut dediğin gibi çok etki yaratamıyor. Ee, yani zorlanacaklarını düşünüyorum açıkçası. Yani e, bizim hükmedeceğimiz bir maç olacak. E, dediğim gibi kilidi açmak çok önemli olacak orada da. Yani erken golü bulmak önemli. Golü ne zaman bulacağız? Yani sıfır sıfır gittikçe kendi sahanda deplasmandaki takıma bir direnç sağlıyorsun. Yani Malatya o savunmayı ne kadar iyi yapabilecek? E, Semih Wallace gerçi stoper ikilisini iyi tutturdular. Güzel devam ediyorlar ama Hadebe falan da cezalı galiba.
Aynen.
O da iyi oldu.
E şeyde bir tane daha orta sahaları vardı.
E,
Onu da Başakşehir'e sattılar galiba son gün.
Evet evet Yusuf'u da e, Endiye Şime'yi de Başakşehir'e sattılar. E, yani onlar için kolay olacağını zannetmiyorum ben. Yani e, biz orta sahada özellikle bir üstünlük sağlayabiliriz gibi geliyor. E, geri dönüşlerde de işte o kadar hücum dört e, ön oyuncusuyla oynamaları e, büyük ihtimalle Kubilay'ın yerine de Olcay falan oynar.
Soner'in de dönmesiyle.
E, onların e, orta sahadaki gücünü e, düşürecektir. E, ben biz hükmederiz oyuna. Erken gol de bulursak e, yani iki sıfır üç bir olabilir ama erken golü bulmak önemli.
Tadından yenmez.
Ben ben Gençler Birliği maçından bile korkmuştum. Yani, yani kilidi açmak çok önemli. Doğru zamanda o kilidi açmak. Mesela Zurh'un o kafası çok kritikti. Yani golü geldikten sonra e, çok daha rahat oynamaya başlayabiliyorsun.
Aynen.
Yani rakip de biraz gardı kırılıyor, öne çıkıyor. E, golü erken bulursak e, Malatya'da şuursuzca biraz üstümüze gelirse iki üçü bulabiliriz. Niye bulmayalım?
İnşallah. Hadi bakalım. Bu arada benim tahminim de yine aynı şekilde. Ee, ben de maça hükmedeceğimizi düşünüyorum ama hani böyle bir hücumsal anlamda bir hüküm değil bu. Daha orta saha tarafında bir hükmedeceğimizi düşünüyorum.
Evet evet.
Ee, yani ilk yarı ilk yarının hani sonlarına doğru bir gol bulabilirsek gene hani birazcık Ünal Karaman'ın yapısı da buna elverişli. Birazcık daha kapalı, ağır kanlı, güçlü kalalım mantığıyla oynuyorlar. Ee, karşımızdaki de Malatya bir puan yeterli olacaktır onlar için baktığımızda. Sonuçta beraberlik, İzmir deplasmana gidiyorsun. Uzak bir deplasman, hafta içi maçı, hafta sonu bir daha maç yapacaksın vesaire.
Bu arada lafını bölüyorum.
Bir beraberlik fena olmaz.
Ee, <laughs> bu hava koşullarında zeminin şartları da çok önemli tabii. Yani e, gerçi yarın e, yağmur son bulacak olarak gözüküyor ama e, inşallah zeminimiz bozulmamıştır.
Aynen doğru, onu düşünmek.
İnşallah iyi durumdadır. Yani bizim için zeminin iyi olması çok önemli. Yani zemin zor olursa zorlanan taraf biz oluruz bu sefer.
Aynen.
Su bastı diye haberler vardı bugün ama stada su bastı diye.
Evet evet yani abi zaten bütün esnafı her yeri su bastı.
Aynen.
Ee, şey inşallah zemin güzel olur. Yani bir günlük dinlenme zemine yeterli olur mu?
İnşallah zemin
Yetiştirirler herhalde, öyle düşünüyorum yani.
yetiştirmeleri lazım ya, bu kadar paralar harcandı.
Bizim için çünkü ya bizim için hayati önem var o zeminin iyi olmasının, öyle söyleyeyim sana.
Aynen öyle. E, neticede ben daha böyle bir nasıl diyeyim bir sıfırlık bir galibiyet bekliyorum bizim taraftan. E, bir kaza kurşunu yeme ihtimalimize karşı korkuyorum. Birazcık daha realistik olmak lazım. bir sıfırda ilk golü atarız ama ikinci yarının ortalarında gibi atarız diye düşünüyorum. bir biri yakalarlarsa çok zor işimiz kesinlikle. İkinciyi atmakta çok zorlanacağız. Ee, savaşan bir takım, birazcık daha savaşan bir takım, daha göz dolduran bir takım olup bir sıfırlık bir galibiyetle çıkacağımızı düşünüyorum. Golü de kardeşimiz attıktan sonra şu hareketi. <laughs> İnşallah çok güzel olur vallahi.
Abi inşallah ya. İnşallah yani özledik yani.
İnşallah.
<laughs> O da çok özlemiş belli.
Özledik.
İnşallah golünü de atar. Ya bir golcü için bir de biliyorsun az çok ikimiz de top oynadık.
İnşallah golü.
Yani gol, gol atmak çok önemli. Yani o golü ne zaman ne kadar erken bulursa Adis için o kadar iyi olur. Şimdi Antalya'da çok iyi performans göstermedi. Burada da üstünde bir baskısı var, baskı var. Taraf, ya farkındadır şu an yani. Hani taraftardan bir beklenti var şu an. Hani inşallah ilk maçında golünü atar. Onun için çok iyi olur. Bizim için de çok iyi olur.
İnşallah. Ya şeyin detayına gireriz gene ileride ama Adis'le ilgili de ben gelmesini çok istiyordum bu arada. Yani bu üçüncü program, her programda Adis Adis diye şarkılar söyledim ben <laughs> burada. Çok istiyordum gelmesini. Ee, ama herkesin Adis'in gelmesini istemesi aklımı almıyor benim. Yani herkes benimle aynı mantıkla düşünüyor olamaz. Yani gelen adam da çok büyük, çok çok büyük bir, tamam bizim e, en fazla gol atan on futbolcumuzdan bir tanesi. Çok ben dediğim gibi çok istedim, çok mutlu oldum. Hani o e, şeyin de bizim Göztepe'mizin sayfasında da ilk o J harfli formu basılırken ki video geldiğinde bir tık attı yani şuradan <laughs> benim de. Çok sevindim gerçekten geldiğine. Ama e, herkesin bu kadar çok sevinmesi, bu kadar çok yere göğe sığdıramamız bana şeyi hatırlatıyor. Bizim birazcık ruhumuzda da böyle hani amatörlük var ister istemez Göztepe taraftarlarının. E, hani birazcık daha büyük isimler, birazcık daha duygusal isimler geldiğinde birazcık elimiz ayağımız birbirimize giriyor. Birbirine giriyor. Demba Ba geldiğinde yarım sezon kaldı mesela. Gelir gelmez şarkılar, türküler, hani anladın mı? Hani normalde de bir takıma gelse havaalanında karşılanır, biter gider. Süper Lig için konuşuyorum. O açlığımız da var.
Aynen.
Yani birine hayran olma, birine aşık olma açlığımız da var. Ki vakti zamanında bu birinci ligdeyken hatır, yanlış hatırlamıyorsam çıktığımızda gene transfer olmuyordu. Transfer olsun, transfer olsun diye bir tantana oldu sürekli. Sürekli zenci forvet gelsin, üç bacaklı gelsin, zenci forvet gelsin. İki tane, üç tane zenci aldılar. Hiçbiri bir işe yaramadı. Hani zenci gel, biz kafaları yedik yani havaalanında zenci karşılamaya gittik.
E düştük abi işte o sene.
Ya düştük o sene. Ondan sonra transfer, forvet gelsin, forvet gelsin. Bir sezon Şaban Genişyürek geldi. Kafaları yedik böyle. Her taraflara Şaban Genişyürek yazdık. Olmadı. Hani biz mi birazcık fazla büyütüyoruz acaba kendi içimizde diye de düşünüyorum bazen.
Abi dediğin gibi e, duygusalız. Çok duygusalız.
Açız.
E, ben e, bir tane, sen de muhakkak görmüşsündür.
Duygusal.
E, yaklaşık bir hafta önce falan bir tane fotoğraf düştü. Adis'in e, Mehmet Sepil'le bir otelde e, görüşmesi. E, o fotoğraf aslında dört beş sene öncesine ait. Ben kuzenime attım fotoğrafı. Çocuk e, ağlamaya falan başladı yani. Hani olma ihtimaline karşı ağlamaya başladı. Yani bu kadar e, yani e, anlayabiliyorum yani bunu. Çünkü e, bir sembol isim gibi şu an yani yeni e, nesil için. E, yani hal hareket tavırlar doğru mu? İşte giderkenki tavırları falan, bunlar her şey tartışılır yani. Yanlışları oldu, bizim de yanlışlarımız oldu falan da e, çok ciddi goller attı, çok ciddi katkı sağladı, bizi şampiyon yaptı. Ya tabii bir takım içinde şampiyon yapıldı ama Adis'in çok büyük katkısı var. E, çok seviliyordu burada. E, yani dönmesi o açıdan e, yani psikolojik olarak bizim buna ihtiyacımız vardı. Yani <laughs> Adis'in dönmesine ihtiyacımız vardı.
Aynen.
Yani bizi besledi yani. E, ben de çok mutlu oldum.
Aynen.
Yani iyi geldi bize yani.
İkinci şansı da hak ediyor bence.
Yoksa çok daha psikolojik olarak şu an kötü olurduk. Yani şu an iki gün sonra Adis'in Malatya maçında oynayacak olması bile psikolojik olarak bir iyi hissettiriyor. Yani Adis atar diyorsun yani.
Aynen. Ee, Malatya maçını konuştuk. Malatya maçında galibiyet bekliyorsun. Topun bizde kaldığı, hücum olarak hükmettiğimiz değil ama hükmettiğimiz, kilidi erken açarsak da üçe kadar gitmemizin ihtimali olduğu bir maç olacağını düşünüyorsun. Son olarak eklemek istediğim bir şey var.
Bu arada yani istiyorsan bir de kilit isim vereyim. Ee, yani Soner'in çok etkili olacağını düşünüyorum yani. Soner e, kilidi açan Soner olabilir.
Çıkış paslarında özellikle.
Yani Soner'in varlığı bize iyi geliyor. Yani Soner yeri geldiğinde çok da eleştiriliyor. Ee, sezon başındaki performansı çok eleştirilmişti ama e, Soner etkili olur. Oyuna da hükmeder diye düşünüyorum yani.
Aynen. Ben de Soner'in kilit isim olacağını.
Zulhu falan da, yani yanındakini de çok iyi oynatabilen bir adam Soner. Yani Zulhu ayağa kaldırabilen, Halil'e bir top atıp Halil'i koşturan, e, arkasındaki Obinna'yı rahatlatan, yani o balansı çok iyi sağlayan bir adam.
Aynen.
Ben Soner'in varlığının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani gördük yani Denizli maçında her şey ortada zaten yani.
Aynen. Ee, Soner'in e, etkili olacağını düşünüyorum. İleride Jahovic'in gol bulamasa bile ciddi etkili savaşçı bir kişilik koyacağını düşünüyorum. Sol tarafta Tripic'in, ben Tripic sevenlerdenim bu arada ama bu maç sanki Tripic olmayacak. Ee, onun yerine aynen ben de öyle düşünüyorum.
Tripic süre bile bulamayabilir bu maç. Öyle düşünüyorum ben.
Sol tarafta e, bir sürpriz yaparsa bu Ünal Karaman stiliyle bir adam koyarsa
Ben bir de Burakovic'i bekliyorum bu maç. Berkan yoruldu, yorulduğunun sinyallerini veriyor. Bu son bir iki maçta Burakovic başlayabilir gibi geliyor bana abi.
Brakovic o da çok yeteneksiz be abi ya. Ee, çok teşekkür ediyorum kardeşim. İnşallah nice deplasmanlara pandemi de bittikten sonra hep beraber gideceğiz.
İnşallah.
Maç önümüzü de yapacağız. Güzel günler yakındır.
Aynen.
Ee, teşekkür ediyorum. Şimdilik iyi akşamlar diyorum. Yine ilerleyen programlarda da seni isteyeceğim tekrardan. Sağ olasın. Ağzına sağlık. Öpüyorum.
Sağ olun ben de.